Herkese merhaba. Bugün yapmış olduğumuz koruma eklentisinin ücretsiz versiyonunun ikinci sürümünü yayınlayacağım. Bu koruma ile beraber Telegram, Discord, IP koruması ve ondan sonra da sabit kod korumamız bulunuyor eklentide. Mesajlar tamamen düzenlenebiliyor. Birden fazla IP adresi bu şekilde eklenebiliyor. Telegram koruması için Boss Bar, Action Bar, Title ve Chat mesajları bulunuyor. Buradan bunları kapatıp açabiliyorsunuz. Değişkenlerle kalan süre vesaire gösterebiliyorsunuz. Telegram'a gelen kodun geçerlilik süresini buradan belirleyebiliyorsunuz. 30 saniye sonra o kod geçersiz oluyor. Burada Telegram'dan gelecek kodun uzunluğunu belirleyebiliyorsunuz. Telegram ayarı kapatılabiliyor. Buradan false yaparsanız kapatılır. Discord ayarı da aynı şekilde. Buradan false yaparsanız kapatılır. Yani Discord ayarı buradan false yaparsınız. Sadece Telegram doğrulaması gelir. Telegram'dan gelecek mesajın da formatı burada yer alıyor. Buradaki değişkenlerle de bunu düzenleyebilirsiniz. Buradan istediğiniz kadar da yetkili ekleyebiliyorsunuz. Bunu kopyalarsınız. Aşağıya geçersiniz. Buradan ekleyebilirsiniz bu şekilde. Buradan işte Discord ID'sini, kodunu, IP'sini falan değiştirebilirsiniz. IP hiç girmezseniz tüm IP'lerden girilebilir. Yani IP korumasını kapatmış olursunuz bir nevi. Şimdi sunucuda göstereyim bunları. <clears throat> Sunucumuza katıldık. Gördüğünüz gibi 30 saniye bir süremiz var. Her yerden mesajlar geliyor. Bunları buradan kapatabilirsiniz. Telegram'dan bu şekilde mesajımız geliyor. Bot tarafından, Telegram bot tarafından. Bu kodu kopyalayıp oyuna geliyoruz. Slash verify. Ondan sonra kodumuzu giriyoruz. Hala hareket edemiyoruz çünkü Discord doğrulaması da var. Discord'dan bu şekilde bir doğrulama mesajı geliyor. Buradan girişi reddet dersek sunucudan atıyor. Girişi onayla dersek sunucu alıyor sunucuya. Giriş onaylandı. Hala hareket edemiyoruz. Çünkü bir de sabit kod korumamız var. Sabit kod koruması da her yetkilinin kendisine özel bir kodu oluyor ve kod değişmiyor. Mesela Telegram'da bu gördüğünüz kod gördüğünüz gibi her seferinde değişiyor. Farklı kod veriyor. Burada belirlediğimiz uzunlukta. Bu sabit kod koruması da diyelim ki adam Telegram hesabınıza da erişti, Discord hesabınıza da erişti. Hadi IP'yi de bir şekilde bypasslı biliyorsunuz, Warp gibi programlar ile IP'niz artık aynı gözüküyor. Bu şekilde de IP koruması aslında bir nevi bypasslanabiliyor artık. Eğer Warp gibi bir DNS değiştiren programlar kullanıyorsanız. Ya da bunların hepsini geçebileceğini sanmıyorum. Sabit kod koruması yaptık. Hala hiçbir event yapamıyor. Buradan slash kod yazıp sabit kodunuzu girdikten sonra ondan sonra hareket edebiliyorsunuz. Yani işlem yapabiliyorsunuz. Yani sunucunuzda birisinin sizin hesabınıza girebilmesi için Telegram korumasını geçmesi lazım. Discord korumasının geçmesi lazım. Burada gördüğünüz Telegram koruması bu.
Sonrasında IP korumasını atlatması lazım. Ondan sonra sabit kod korumasını da atlatması lazım. Yani bunların birisinin yapabileceğini ben düşünmüyorum. Bir bypass'ını birisi bir şekilde bulursa da onu da fixleyebiliriz tabii ki de. Genel olarak bu şekilde tüm sistemler açılıp kapatılabiliyor. Yani Discord'u false yapıp sunucunuzu başlattığınız zaman sizden bu mesaj gönderiyor. Direkt bot da aktif olmaz zaten. Bu şekilde herhangi bir sorunuz vesaire olursa da ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.